Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kıymetli takipçilerim. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah cümlenize iyilik, sağlık versin. Hepimize de Rabbim. Ben bugün hamur yapıyorum. Hamur yoğururken sizlerle paylaşayım, görüş yapalım dedim. Böyle hamurumu hazırladım. Unumu, şeyimi. Böyle. Ay, suyum da çok sıcak mı oldu ne oldu takipçilerim? Tuz attım. Maya koydum. Az şeker attım arkadaşlar. Böyle yine çörek yapacağım. Bugün pazar. Sıkılıyorum yalnız. Böyle dedim az o şey yapayım diye. İki paket un. Ay. Pazar günü böyle ben seviyorum. Böyle hamur işleriyle uğraşıyorum. İyi oluyor. Birazdan görüşek canlarım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Böyle bez koydum altına. Bez de toplanıyor. Tezgahım çizilmemesi için. Böyle ele yapışılmayacak bir hamur olması lazım. <laughs> Görüyorsunuz ya. Çok güzel bir hamur oldu. Çörek yapacağım. on litrelik, on litrelik leğenim. Bu ile leğenler on litre mi oluyor ne zaten? Şöyle dursun. Aşağıya da oturmadım yere böyle yapayım diye. Güzel ekşisin, mis gibi çörek yapalım.
Biraz yağ koyayım elime. Yapışmasın. Patates koydum çöreğe. iki kilo patates. üç tane de un aldı. Alabildiğine un koydum. Bunu hep bezeliyorum böyle, üstünü kapatıyorum. Güzelce ekşidikten sonra da yapıyorum. Altında un kalmasın. Ay şuraya azıcık kalmış. Şöyle yapayım. Bu leğenler hiç tutmuyor bile hamur. Görüyorsunuz ya. Böyle ele yapışmayan bir hamur oldu. Nasıl güzel oldu. Pazar günü işiniz canınız sıkılmaz. Hamur işlerinizi yapın, ütünüzü yapın, çamaşır yudum. Yastığımın yünlerini yudum arkadaşlar. Yastıklarımı makineye attım. Mis gibi oldu. Onları şey yapacağım, dolduracağım bu ekşiyene kadar. Battaniyeyi bitirdim, ördüm. Çok güzel oldu. Ütüleyeceğim onu ters yüzünde. Hamuru gördünüz cancağızlarım. Mis gibi hamur oldu. Böyle arkadaşlar yünlerimi yudum, makinede güzel çırptım. Mis gibi kokuyor. Boş günü demeyin, nurumuzu yastığınızı yıkayın. Yudum, mislerdim, çatıya da serdim. Böyle. Dün yastığım şey olurdu, terliyorduk çok. Hava da bugün çok güzeldi. Şimdi soğudu. Güzel yıkadım böyle. İki kere attım makineye. Tertemiz oldu, çırptım. Hamuru meşkiyene kadar yastıklarımı neyi dolduracağım. Hava buz gibi. Böyle arkadaşlar battaniyeyi ördüm.
Bebek battaniyesi. Her yer ip, ip temizlik yapacaktım, yapamadım. Şimdi bu ısınsın, bunu bir güzel ütü yapayım, sizlerle paylaşayım dedim. Bacım gelirse ayın on birinde geliyorlar oğluyla. İkisi götürsün. Oğlunun nasibini istedi. Kendi ikisine örmüş. Dört tane oğlu var. İki, üçü bekar. Şu iplerini keseyim, hiç sevmem. Ben temiz işi ve çok seviyorum. Örgüde falan. Temiz işini böyle buharıyla arkadaşlar. Böyle eskitme gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Ters yüzü. Ay vallahi mis gibi oldu. Bacım güle güle kullansın. Gelinin, torunun olursun. Bin bir renk. Bunu ütülemezsen şey oluyor. Güzel durmuyor. Böyle bir ütülediğin zaman her zaman kitap gibi olur. Vallahi hep kaliteli markalı iplerim öyle güzel ki. Aksiyon deyip koymadım aldım. Aksiyon. <laughs> Ay gidip ala ala usandım vallahi. Bu yıl öyle aksiyonu ben zengin ettim. Pandemi geldi arkadaşlar. Orada bacım alıyor, burada ben. Kassel'de bacım da yapıyor. İkimiz gidiyor gidiyor. Aksiyona şu renk gelmiş, aksiyona bu renk gelmiş. Hiçbir şey almadan gidiyorum aksiyonun başını, ipin başını bekliyor. <laughs> Ay karanlık mı çıkıyor ne? Hiç de bakmıyorum oraya. Evet. Biraz karanlık mı olmuş arkadaşlarım, can dostlarım? Şöyle yapsam. Ay göremedim sizi. Neyse. Şöyle yakından gösteririm artık. Eşim de kızıyor. Her taraf toz, ip, seni örgürüyorsun diye. Her gün kavga ediyor. Vallahi billahi bıktı adam benim örgüde. İyice. Bu son diyorum bir şey çıkarıyorum. Yelekler ördüm. Beş tane yelek ördüm. Yedi tane, sekiz tane patik ördüm. Bu yıl. Bir tane daha battaniye oldu. Tabii ki eşim çıldırdı en sonunda. <laughs> Gerçekten renkleri hep aksiyonun ipleri. Bir şey çekeyim. Ay. Görüyorsunuz ya can dostlarım, bebek battaniyesi yaptım. Böyle rengarenk bir metre. Böyle bir metre eni, bir metre boyu. Büyükçe bir şey oldu şöyle. İnan ki bitirdim şükür. Çünkü eşim görmeden kaldırmam lazım. Çıldırıyor son günlerde. Örgüyü gördükçe. Nuran'ı da sever ya, seslenmedi bacımı. Baldızlarını çok seviyor. Hepsini birbirinden değerli der. Bak gerçekten burada hepsi birbirinden değerli diye sever. Şimdi kaybetti ama bana kıyamıyor. İşte sen kendini çok yoruyorsun, üzüyorsun. Gerçekten çok yoruldu. Ellerim falan çok acıdı arkadaşlar. Bitirdim. Bunu bir güzel katlayayım. Bacım ayın on birinde geliyorlar Viyana'dan. Hazır olsun dedim. Böyle nasıl güzel oldu. Kitap gibi. Güle güle kullansın. Artık örgü, örgü şeyini kapatacağım. Artık ibadetlerimizi zaten yapıyoruz da. Şimdi de şey yap. Böyle oldu can dostlarım. Görüyorsunuz misler gibi. Her renk var. Oğlana da kıza da olur bu. Hanım dilendi, kocam beğendi. Modelim bitti. Böyle güzelce oldu. Ütümüzü kaldıralım. İnşallah o da beğenir. Çünkü el işi, göz nuru, çok emek isteyen bir şey. Gerçekten çok zor. El işi diyoruz ama çok yoruyor. Bu sene bu pandemi geldi diye ördük. Hamurumu eşkiyene kadar arkadaşlar yastıklarımın yünlerinde doldurayım. Böyle oldu, bu bitti. İnşallah beğenirsiniz. Bir like'larınızı atarsınız. Böyle Fadime'nin Hayatı YouTube kanalına gelince götürsün, paket yapayım. Bu sene hep hediye hediye. İki tane yelek, bir yeğenim ördüm, bir gelinimiz ördük, bir İstanbul'da bacıma ördük. Kassel'de bir bacıma ördük. <laughs> Herkese ördük. Birazdan görüşürüz hamurda arkadaşlarım. Hoşça kalın.